Merhaba. Ee, bekleyin. Evet, tamam. Şimdi e, şunu not alalım. Not, not alın. Ben not aldım. Ben masamın üstünde yazan bir şey. Şöyle geliyorsun. Bak. Pisco. Play game dedim. Mesela sekiz. dört. Burada sıfır. Bütün hepsini kapat. Board clear olunca ekstradan para geliyor. otuz iki. altmış dört. yüz yirmi sekiz. Ekstradan para. Şimdi baya baya ekstra para. Ondan sonra yüz yirmi sekiz. Ondan sonra evet. Böyle. Ya ben bunu e, zaten yaptım. Hem de bayağı ilerideyim. O yüzden bunu kapatın ve bam. Level yedi. Burada sayılar bile gözüküyor. Unutmuşum on altı. Aha. on altı kolay. Bekle. Şu yok. Şu var. Ee, şu varsa ne olacak? Bakayım. dört. dört var. yirmi. Son üç ne? iki yüz yirmi dört. iki yüz kırk dört. iki yüz kırk dört. iki yüz yirmi yediyi nasıl yapacağız? Aha. Son üç artı şu. iki yüz on üç. iki yüz on üç. Yaparsam ekstradan puan alacağım. iki yüz on üç değil mi? iki yüz on üç. Tamam. otuz iki çıkacak. sekiz çıkacak. Bir de iki çıkacak. Evet. sekiz çıktı. iki çıktı arkada. iki yüz on altı. iki yüz on altıda ne çıkacak? iki yüz on altıda dört ve iki çıkacak herhalde. Evet. Ana. Lan yanlışmış. iki yüz on altı, iki yüz yirmi dört. Hayır, sadece sekiz çıkacak. Lan. Lan. iki yüz on altı mı? Ne? otuz iki çıktı mıydı iki yüz yirmi üç? on altı farkı. Ana. yüz, yüz kırk iki. yüz kırk ikiyi nasıl yapacağım? yüz kırk iki. on dört. Tamam. bir yok. on altı yok, altmış. Evet. bir yok, on altı yok, altmış. E, dört yok.
Nasıl lan? Bekle. Hayır, çok hızlı geçiyor süre. yüz kırk dört ve yüz yirmi sekiz. Aa, otuz iki de yok. Şunu gördüm. Şuradan şuraya kadar. Değil mi? E, toplayalım. Ee, ding ding ding, kırk, yirmi, altmış. Ha, o da varmış altmış iki. iki yüz otuzu nasıl yapacağım? on altı çıkacak, sekiz çıkacak, bir çıkacak. sekiz çıkacak, bir çıkacak, devam. Diğeri olacak yüz altmış beş. yüz altmış beş nasıl olacak bir kere? Aha. yüz yirmi sekiz, otuz iki, dört, bir. yüz yirmi sekiz, otuz iki, dört, bir. iki yüz kırk beş, iki yüz kırk beş. sekiz çıkacak, iki çıkacak. Bütün hepsini aç. sekiz çıkacak. Yes! Board clear. Ne vardı? yüz altmış dört. yüz altmış dördü nasıl yapabilirim? yüz altmış dört. yüz yirmi sekiz, otuz iki, yüz yirmi sekiz, otuz iki ve dört. yirmi iki. yirmi iki nasıl olacak? on altı, dört, iki. Tamam. on altı, dört, iki. yüz kırk üç. yüz kırk üç. yüz kırk üçtü. Ee, on beş. Aha. yüz yirmi sekiz ve on altıdan öncekileri. Ee, yüz yirmi sekiz ve on altıdan önceki bütün hepsi. iki yüz otuz yedi. iki yüz otuz, on altı ve iki çıkacak. Nerede? iki çıkmış zaten. iki yüz elli beş. iki yüz elli beş. Aa, iki yüz elli beşte bütün hepsi vardı. yüz yirmi dokuz. Ah. yüz on sekiz. yüz on sekiz hadi. doksan altı artı kaç eder? Neydi yüz on sekiz? yirmi iki. yirmi ikiyi nasıl yaparım? on altı, dört, iki. sekiz yok, bir yok, yüz yirmi sekiz yok. sekiz. Aha. Bak.
yüz on yedi. yüz on yedi nasıl olacak? Kanka az önce ben yüz on üç yapmadım. Hayır. yüz on sekiz yaptım. Ondan bir eksiği. Değil mi? doksan altı artı on altı artı dört artı bir. Tamam. Neler yok? iki yok, sekiz yok, yüz yirmi sekiz. iki e, hayır yanlış. iki, hayır. E, iki yok. iki yüz kırk bir. iki yüz kırk bir. dört yok, iki yok, sekiz yok. Şu üçü yok. seksen sekiz. Aha. Neymiş? Şuradaki yok. Oradaki ne? on altı. on altı çıkımı iki yüz otuz dokuz. Artık ezberlemedim. Notlara bakıyor. seksen sekiz nasıl yapacağım? Aha. E kolay mı? iki yüz kırk beş. iki yüz kırk beş. sekiz ile iki çıkacak. iki çıktı. sekiz çıktı. Bunu ekle. iki yüz on beş. iki yüz on beşi nasıl yapacağım? otuz iki çıktı. otuz iki çıktı. Bir de sekiz çıkması gerek. otuz iki çıktı, bir de sekiz. Hayır, yanlış. yüz yetmiş altı. yüz yetmiş altıyı nasıl yapıyorum? Aha. Tamam. Seni seçtim Pikachu. yüz otuz üç. Bir saniye. Ya hadi. iki yüz on üç. Kanka bana böyle verirsen yapamam ki. Ana. Bekle, iki yüz yirmi beş. Şu ne? yüz doksan iki. yüz doksan ikiye kaç ekleyeceğim? Aha. yüz yirmi sekiz yok. Bir de kaç yok? dört yok. E, yüz yirmi sekiz yoksa yüz yirmi yedidir. dört daha yoksa yüz yirmi üç. Bana. Hadi bu yok. Bir de iki yok. on altı ve iki yok. on sekiz çıktı buradan. iki yüz otuz dokuz. iki yüz otuz yedi.
iki yüz otuz dokuz. Ne? on altı yok, iki yok. Değil mi? Hayır, ne? Sadece on altı yok. Burada ne yok? Aman neyse. Görüşürüz. Rekor bu. Şu. otuz bir.